Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda öğretim modelleri ve yaklaşımlarıyla ilgili çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözümü konu anlatım videosu için YouTube kanalımı inceleyebilirsiniz. Bugünkü sorumuz şöyle arkadaşlar. Özlem öğretmen Su Kaynakları Azalıyor adlı belgeseli derste öğrencilerine izletir. Su kaynaklarının azalması hakkında açıklamalar yapıp öğrencilerden bu durumun çözümüne ilişkin fikir üretmelerini ister. Öğrenciler su kaynakları hakkında farkındalık geliştirmeye yönelik bir kamu spotu hazırlanabileceği konusunda ortak bir fikre ulaşır. Bunun üzerine öğretmen öğrencileri beşer kişilik gruplara ayırır ve her bir grubun bir video hazırlamasını istiyorum. Hazırlayacağınız videolarda karakterler, sloganlar, ortamlar farklı olabilir. Ancak tüm videoların amacının aynı olmasını bekliyorum. Dedikten sonra değerlendirme ölçütlerini öğrencilere duyurarak dersi tamamlar. Buna göre Özlem öğretmen aşağıdaki model veya yaklaşımlardan hangisini kullanmıştır? Seçeneklerdeki modellerin temel özelliklerini hatırlayalım. Kuantum öğrenme. Anlamlı bilgiler oluşturmak için beyindeki tüm sinirsel ağların mümkün olduğunca kullanılmasıdır. Belirsizlik, olasılık ve bütünsellik ilkelerine dayanır. Yani sonuçları kesin ve net ifadeler yerine olasılıklar ile ortaya koyar arkadaşlar. Olaylara bütüncül bir bakış ile yaklaşarak olayların birbirini etkilediğini ve birbirinden ayrılmayacağını vurgular. Pek çok farklı görüş ve araştırma kuantum öğrenmenin temelini oluşturur ve çağdaş yaklaşımların prensiplerinin sentezlenmiş, bir araya getirilmiş hali olarak görülebilir. Örneğin N L P, beyin temelli öğrenme, çoklu zeka, bütüncül eğitim bunlardan bazılarıdır. Okulda öğrenme. Carroll'a göre her öğrenci aynı düzeyde öğrenebilir ancak hızlı ve yavaş öğrenen öğrenciler vardır. Öğrenme için gerekli zaman önemlidir ve her öğrencinin öğrenme için ihtiyaç duyduğu bu zaman farklılık gösterir. Yani arkadaşlar öğrenmede belirleyici olan zamandır. Tüm bilgilerin okulda öğrenilebilmesi için kaliteli öğretim hizmetinin gerekliliği üzerinde durur. Yani Carroll der ki okulda öğrenme modelinde eğer biz kaliteli bir öğretim hizmeti sunarsak ve her öğrenciye ihtiyaç duyduğu zamanı verirsek her öğrenci her şeyi okulda öğrenebilir der. Okulda öğrenme modelinin temel bileşenleri vardır. Bunlar yetenek, öğretimden yararlanma yeteneği, sebat ya da sabır, fırsat ve öğretimin niteliğidir. Bunlarla ilgili ayrıntıları konu anlatım videolarında bulabilirsiniz. Biz gelelim basamaklı öğretim modeline.
Öğrenciye üst düzey düşünme becerilerini geliştirebileceği görevler verilir. Her bir görevin belli zamanı vardır. Görevlerin zorluğuna göre belirlenen bir puan değeri vardır. Öğretmen öğrencileri araştırmaya yönlendirir ve onlara rehberlik eder. Basamaklı öğretim modeli üç aşamadan oluşur arkadaşlar, biliyorsunuz. C, B ve A basamakları. C basamağı Bloom taksonomisindeki bilgi ve kavrama düzeyindeki çalışmaları, öğrenmeleri içerir. Öğrencilerin temel bilgileri ve becerileri kazandığı aşamadır. B basamağı yani bir üst düzeydeki basamak Bloom taksonomisindeki uygulama aşamasına denk gelir. Öğrencilerin edindiği temel bilgileri seçip uyguladığı aşamadır. Son olarak A basamağı vardır. Bu da analiz, sentez ve değerlendirme aşamalarına denk gelir. Öğrencinin üst düzey düşünme becerilerini kullanarak başardıkları görevlerin sonuçlarını tartıştığı aşamadır. Basamaklı öğretim bu şekildedir arkadaşlar. Geldik proje tabanlı öğrenme. Bir problemin bireysel ya da grup halinde ele alınarak özellikle yaşama dönük sonuçlar ya da ürünler ortaya koymasını amaçlar. Okul ile yaşam arasında bağ kurar. Her senaryonun sonunda gerçekçi ve öğrenci tarafından geliştirilmiş bir ürün ortaya çıkar. Öğretmen yönlendirici ve rehberdir. Öğrenci merkezlidir ve çoğunlukla sınıf dışı çalışmalarla sonuca ulaşılır. Disiplinler arası yani farklı dersler arası çalışma gerektirir. Yaparak yaşayarak öğrenme yaşantıları nedeniyle kalıcı öğrenmeleri sağlar. Problem çözme gibi üst düzey zihinsel beceriler kazandırır. Son olarak programlı öğretim modeli var. Bilgi küçük birimlere bölünür ve her aşama pekiştirilerek öğrenme sağlanır. Sevgili arkadaşlar, bu model eğitim öğretime iki önemli yenilik getirmiştir. Bunlar her öğrencinin kendi öğrenme hızını kendisinin ayarlaması ve hatanın en aza indirilmesidir. Birey öğrenme sürecinde kendi hızına göre hareket eder, materyali okur, anlar, sorulara cevap ver, verir ve geri bildirimlere göre hareket eder. Her öğrenciye işte ihtiyaç duyduğu ek öğrenme zamanı verilerek yüksek nitelikli öğretim hizmeti sağlanır. Yani arkadaşlar öğrencilere ek öğretim yapılır. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Programlı öğretimde her bir öğrenciye ek öğretim hizmeti verilir, ihtiyaç duyanlara. Tam öğrenme modelinde ihtiyaç duyan gruba ek öğretim hizmeti verilir. Lütfen bunu da aklınızın bir köşesinde tutun. Programlı öğretim ilkeleri de şöyledir. Küçük adımlarla kademeli ilerleme, etkin katılım, bireysel hız, anında dönüt düzeltme ve başarı. Kısaca bunu kebap olarak kodluyoruz bildiğiniz gibi. Bu hatırlatmalardan sonra sorumuza geri dönelim. Soruda Özlem öğretmen öncelikle öğrencilerine Su Kaynakları Azalıyor adlı belgeseli izletiyor.
Açıklamalar yaptıktan sonra öğrencilerinden beklentilerini ifade ediyor. Sevgili arkadaşlar, paragrafta yapılan çalışmalara kısaca dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, öğretmen açıklamaları yaptıktan sonra öğrencilerden çözüme ilişkin fikir üretmelerini istiyor. Öğrenciler çalışma yapıyorlar ve kamu spotu hazırlanabileceği konusunda ortak bir fikre ulaşıyorlar. Bunun üzerine öğretmen öğrencileri beşerli gruplara ayırıyor ve her grubun bir video hazırlamasını istiyor. Hazırlanacak videoları değerlendirmek için gerekli ölçütleri de önceden öğrencilere duyuruyor. Yani arkadaşlar, öğrenciler bir problemin çözümüne yönelik bir ürün ortaya koyuyorlar. Proje tabanlı öğrenme kullanılmış oluyor. Neden diğer seçenekler olmuyor diye soru, sorduğunuzu duyar gibiyim. Arkadaşlar, kuantum öğrenmede beynin çalışmasından, bütüncüllükten, olasılıklardan bahsedilir. Okulda öğrenme modelinde öğrencinin ihtiyaç duyduğu zaman, öğrenme için ihtiyaç duyduğu zaman ve kaliteli bir eğitim öğretim hizmetinden bahsedilir. Ve E seçeneğindeki programlı öğretimde küçük adımlarla öğrenmeden, bireysel hızdan, ödülden bahsedilir. A, B ve E seçenekleri bundan dolayı olmuyor. Basamaklı öğretime benziyor olabilir burası. Basamaklı öğretimde de önce bilgi ve kavrama düzeyinde bir öğrenme gerçekleştirilmeli. Sonra uygulama yapılmalı. Daha sonra bu uygulamalar öğrenciler tarafından eleştirilmeli ve değerlendirilmeli. C B A basamakları. Bunlardan da net bir şekilde bahsedilmiyor. O yüzden sorumuzun cevabı proje tabanlı öğrenmedir. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.